Gün içerisinde aç hissedip hissetmeyeceğimizi sadece aldığımız kalori değil, leptin hormonumuz da belirler. Leptin temelde yağ hücrelerimizden salgılanan bir hormondur. Görevi ise beynimize depolar dolu, artık yeme sinyalini göndermektir. Yağ hücrelerinin sayısı arttıkça leptin de artar. Bu yüzden yağ hücresi çok olan kişilerde leptin seviyesi de yüksektir. Ama burada büyük bir çelişki var. Leptin yüksek ama kişi hala aç hissediyor. Çünkü tıpkı insülinde olduğu gibi leptine karşı da direnç gelişebilir. Yani hormon var ama işe yaramıyor. Ve sonuç, vücudumuz enerjiyle doluyken bile kendini aç hisseder. Ve bu direnç kırılmazsa leptin uzun bir süre yüksek kalabilir. Ama etkisiz bir yükseklik. Çünkü sorun sadece hormonun varlığı değil, ona karşı olan duyarlılığımızdır. Peki bunun çözümü nedir? Gün içerisinde kalori açığı, dalgalanmayan kan şekeri, düzenli egzersiz, kaliteli uyku, işlenmiş şekerden uzak, sade bir beslenme. Unutma, leptin kilo verdikçe azalır.
Ve süreç içerisinde hormon dengesi yeniden kurulduğunda beynimiz artık tokum sinyallerini duymaya başlar.